Birazdan görüşürüz o zaman komşular.
Teşekkürler. İyi istirahatler.
Seher Hanım size karşı çok mahcubum. Benim yüzümden kocamla karşı karşıya geldiniz. Ama biliyorsunuz işte biz de evliliğimizde bir kriz daha yeni atlattık. Yani ben de bir daha Ceren yüzünden kocamla gerilmeye cesaret edemedim.
Hiç mahcup olmayın. Benim için zevkti. Ben daha o çek meselesini hazmedememişken. Ne kinmiş ya Rabbim, bitmek bilmiyor.
Gönderene kadar da bitmeyecek.
Kimi nereye gönderiyormuş?
Agah bu konuyu benim açmamı uygun gördü. Çocuklar için evleri ayırmaya karar verdi. Ceren ve Nedim balayından döndüklerinde yeni evlerinin kapısını açacaklar. Yani bebek için de böylesi daha iyi belki.
Aslında memnun olurlar. Ceren köşkten dersini aldı. Yani ben de isterim kocasıyla yerini yurdunu bilsin.
Kesinlikle, kesinlikle.
Sizin dilinizin ucunda başka bir şey var.
Seher Hanım, siz o gün kocama mani olmasaydınız ben çocuklarımın geleceğinden olmuştum. Size gerçekten çok borçluyum. Ama Agah bunu size söylediğimi duyarsa
Duymaz. Duymaz. Bana söyleyeceğiniz her neyse bende kalır. Aynen demin olduğu gibi.
Ceren ve Nedim'in yeni evleri biraz uzakta olacak.
Karşı tarafta mı? İstanbul'da değil mi yoksa?
Türkiye'de değil. Agah onları yurt dışına gönderiyor.
Cenk gidiyor. Cenk bizi bırakıp Amerika'ya gidiyor. Kalbim nasıl dayanacak benim buna şimdi? Ha?
Şeytana uyma Agah.
Ben şimdi.
Bırak.
Cenk giderse ben sana ne yaparım?
Bırak büyüklük sende kalsın. Keskin sirke küpüne zarar. Yapma bırak. Bırak hırsına yenilme Agah. Bırak.
Artık çok oldu ama bu adam.
Seher Hanım ne olur beni konuştuğumuza pişman etmeyin.
Edep sende kalacak Agah. Ne de olsa anadır, kız anasıdır. Edep sende kalacak.
Demek bunu da yapacaktın ha Agah Efendi? Kızımla kocasını demek kovalayacaktın ha? Kovalayamazsın. Sen benim kızımı hiçbir yere gönderemezsin.
Hadi Agah'cığım, hadi benim tatlı saman alevi kocam. Parla, parla da patlat bombayı. Hadi.
Ya kızın kabahatini aldın göklere çıkardın. El insaf be adam. Deve kini varmış sende. Ya karnındakine de mi merhametin kalmadı senin? El insaf! Kurmalı bebek yok senin karşında. Öyle elini kaldırıp beni susturamazsın.
Seni ben değil. Seni kendi kızın susturacak Seher Hanım.
Al. Al da bak kızının marifetlerine. Bak da gör ne halt yediğine.
Cenk gidiyor. Cenk bizi bırakıp Amerika'ya gidiyor. Kalbim nasıl dayanacak benim buna şimdi, ha?
Bak bakalım kızının yaptıklarına. Eli işte gözü oynaşta. Bak ondan sonra konuş bana.
Benim kalbim, aklım Cenk diye bağırırken Cenk giderse ben sana ne yaparım Nedim, sen bunu hiç düşündün mü?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.